Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça plus pour très longtemps.
Merhabalar, ben Hazer Amani. Çocukluğumdan beri en sevdiğim şeylerden biridir fırında tavuk. Bugün de size benim versiyonumda bir fırında tavuk yapacağız. Dilerseniz geçelim. Dediğim gibi fırında tavuk en sevdiğim yemeklerden biridir. Şimdi fırında tavuğun birazcık Hazer versiyonunu yapacağız. Bunu yaparken tavuğu fırında yapacağım ama önden sanki bir kapama yaparmış gibi soğanlarımı ve içine koyacağım diğer sebzeleri bir çevireceğim. Tavada ya da tencerede. Ondan sonra bu çevirdiğim tencereyle beraber fırına atacağım onu. Onun için de hem güzel bir renk versin diye hem de lezzet versin diye birazcık soğan, ama kırmızı soğan, onu zeytinyağıyla şöyle bir çevireceğiz. Sonra burada güzel kapya biberleri var. Bu kapya biberleri de tavukla beraber pişerken güzelce yumuşayacaklar. Ve neredeyse bir sos etkisi yaratacaklar tavukla fırında. Onları şöyle gördüğünüz gibi kabaca üçgenler şeklinde kestim. Soğanların üstüne attım. Bu iç taraflarını da alıyorum ki o piştiğinde beyaz beyaz kötü bir görüntü olmasın.
Şimdi tavuğu lezzetli yapmanın en güzel yöntemlerinden biri tabii ki sarımsak. O yüzden 3 veya 4 tane sarımsağı bu tavukla beraber fırınlayacağım. Diğerlerini de tavuğun üstüne yapacağım. Sosa ayırıyorum. Şimdi portakalımız var bir tane. Bu portakalın kabuklarını ayrı tutup bu kabukları da tıpkı o deminki biberler gibi kabaca üçgenler halinde keseceğim. Ve o kabuğunun içindeki asit ve şekerle güzelce karamelize olmasını sağlayacağım. Hem de mis gibi bir koku versin. Şuradaki portakalı da buradaki diğer tavanın içine güzelce sıkıyoruz. Bu yaptığım tarif Güney Afrika'da yaşarken aslında fırında tavuk oldukça popüler bir yiyecekti. Ve çalıştığım otelde sürekli yapardık. Günde 20 tane tavuk fırınlardık. Ve tabii farklı farklı tarifler geliştirdik. Acaba nasıl yapsak, nasıl yapsak diye. Bu tarif de onların aslında bir nevi birleşimi, o geliştirdiğimiz tariflerin. Portakalla beraber bu suyuyla güzel bir çektirme yapacağız. İçine bir parça da ben şeker kullanacağım. Sonra sarımsak ve biraz tuz ve sirke. Sonra bunu tavuktan pişmeden önce glaze gibi üzerine süreceğiz. Ve çok daha lezzetli olmasını sağlayacağız. Gördüğünüz gibi bir tane portakalın suyunun içine biraz da su katacağım sıcak. Sarımsakları koydum. Şimdi bir parça şeker. Yaklaşık yarım bardak kadar. Yarım bardak şeker de yaklaşık 70 gram civarındadır. Onu koydum. Yavaş yavaş bunları çektiriyorum. O çekerken de içine bir tane çili biber. Aslında burada bir nevi portakallı sweet chili sos yapacağız.
Bir parça sirke. Beyaz sirke kullanmayı tercih ettim çünkü asıl portakalın tadının gelmesini istiyorum ama beyaz sirkeden de güzel bir ekşilik gelsin içerisine. Ve en önemli tat faktörlerinden biri olan kakule. Bu kakuleleri de şöyle bıçağımla kabaca ortadan ikiye keseceğim. Çünkü onun tohumlarında asıl lezzet vardır. Ve 5 tane 6 tane kakuleyi içine koydum bu sosumun. Şöyle bir karıştırdıktan sonra şimdi yavaş yavaş bu tavuklar olurken onların pişmesini bekleyeceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi yavaş yavaş karamelize oluyorlar. Portakal kabukları, soğanlar ve biberler. Şimdi burada içine patatesimi koyabilirim. İstiyorum ki bu yemek fırından çıktığında bütün sebzesi, proteini ve nişastası, yani patates nişastasından kastım. Sebzelerini zaten görüyorsunuz. Protein de tavuğumuz. Hepsi bir arada olsun. Ve fırından çıkardığınızda olduğu gibi götürün onu sofraya. Ve artık misafirlerinizle mi yersiniz, kendiniz mi yersiniz? Afiyetle yiyin. O yüzden iki tane patatesi de önce soyup sonra da fırında patates gibi neredeyse küplere ayıracağım. Şimdi o demin içine attığım portakallar oldukça güzel bir koku bırakmaya başladılar şu anda bile. Ve onların yaklaşık bir saat fırında tavukla beraber ne kadar güzel kokacağını eminim tahmin ediyorsunuzdur. Buradaki patatesi de şöyle kabaca doğruyorum. Burada önemli olan patateslerin neredeyse birbiriyle aynı boy olması ki hepsi eşit oranda pişebilsinler. Biraz daha yağ ekleyelim. Kaya tuzu. Evet, bu lezzetlerin hepsi birbirine karışsın diye şöyle bir karıştırıyorum. Ve şimdi de tabii ki tavuğumuz.
Şimdi bu tavuğu tıpkı bunun gibi atabilirsiniz bu tencerenin üstüne ve bu şekilde fırınlayabilirsiniz. Ama ben istiyorum ki biz biraz daha farklı ve daha lezzetli olacak şekilde yapalım. O yüzden şu yan tarafındaki ekstra yağları kestim tavuğun. Sonra şu arkasındaki kuyruk kısmını alıyorum. Göğsünü aşağı doğru çeviriyorum. Ve şimdi önemli olan bu tavuğu ortadan kesmek. Tavuğun o tam kaburgaların birleştiği yeri omurilik gibi düşünün burada. Tam onun yan tarafından kesiyorum ki şu arasındaki fazlalığı alabileyim. Ondan sonra da o tavuğu açıp bir parça döverek daha düz bir hale getireceğim. Bu yöntem açıkçası mangal yaparken de çok güzel oluyor. Mangalın üstüne bütün bir şekilde atabiliyorsunuz tavuğu. Şimdi burada bu tavuğu bir parça ezmemiz gerekiyor. Onu ezmek için de her tarafı tavuk yapmayalım diye şöyle üstüne bir parça streç film gerdim. Şöyle ağır bir tencereyle güzelce dövüyorum. Ortalığı yıkmadan dövebildik bunu da. Evet, şimdi bu tavuğu bir sudan geçireceğim. Ve buradaki sebzelerin üstüne güzelce kapatacağım. Gördüğünüz gibi neredeyse bir kapak gibi tencerenin içine oturdu. Şimdi burada yapmam gereken bu diğer kalan portakalın da suyunu buraya güzelce sıkmak. Bir parça kaya tuzu, biraz karabiber.
Ve son olarak da birazcık tereyağı. O da güzel bir lezzet katsın pişerken diye. Onu da daha ufak küplere böldüm. Şöyle birkaç tane üzerine bırakıyorum. Sosunu da gelsin diye onu da bıraktık. Çok azıcık da şuradaki kırmızı biberden, kırmızı toz biberden. O da güzel bir renk verir ve aroma verir. Koyduk. Bu ada çaylarından da çok fazla değil, 3 yaprak koydum. Şimdi kapağını kapattım. Bunu güzelce 210 derece ısıttığım fırında en az bir yarım saat pişireceğim. Evet, şimdi o yarım saat pişerken ben bunu yanına koyacağım kuşkonmazları aynı şekilde ayarlıyorum. Kuşkonmazları soymayacağım ama ortadan ikiye kesiyorum. Şu en alt kısmını da kopardım. Fırında tavuk yapmanın en büyük aslında önemli noktalarından biri, en büyük değil de, o tavuğun fırından çıktığında güzel ve sulu sulu kalmasıdır. Çünkü takdir edersiniz ki tavuğun iki tane butu ve iki tane kanadı var, iki tane de kalça var. Ve eğer düzgün pişiremezseniz o fırından çıktığında tavuğun o göğüs kısmı, beyaz eti oldukça lezzetsiz olur. Çünkü kuru olur. Biz de o kuruluğu gidermek için aslında bu dediğim gibi daha önce çalıştığım otelde sürekli deniyorduk. Böyle bir yöntem geliştirmiştik. Bol sebzeyle bazen bu tavuğu bütün atıp o deminki sebzelerin hepsini içine doldurarak, bazen karamelize edip altına bir parça üzüm suyu veya fermente edilmiş üzüm suyu koyarak ve üstünü kapatarak tavuğun göğüs kısmı alt tarafta pişecek şekilde o şekilde pişiriyorduk. Ve tıpkı bugün yapacağımız gibi tavuk neredeyse pişmeden bir 10 dakika önce kapağını kapatıyorduk veya üstünü açıyorduk ki güzelce kızarsın diye ve böyle lezzetli bir hale gelsin diye. Şimdi burada yapmam gerekenler bitti. Bir parça ara verelim. O sırada tavuğumuz da pişsin. Sonra da kuşkonmazları pişirip hep beraber tavuğa bakarız.
Artık tavuğumuz olmuştur. Ama dediğim gibi şimdi çıkaracağız kapağını ve bir sürede kapak olmadan pişireceğiz ki güzelce kızarsın. Ah, işte tam bahsettiğim bu. Bütün o lezzetler tencerenin tabanında. Şimdi yapmamız gereken, bu oldukça sıcak, o yüzden dikkatli olmak lazım. Buradan birazcık taze kekik alacağım. Ve burada yaptığımız çektirme sosu. Çektirme sosu çok güzel kokuyor şu anda. O içindeki kakuleler, sarımsaklar mükemmel bir koku verdi. Burada güzelce tavuğun üstüne sürmemiz gerekiyor şimdi bunu. Her tarafına güzel bir şekilde sürmeye çalışın ki içinde şeker olduğu için iyice kızartacaktır. Bir tarafı çok kızarırken diğer tarafı beyaz kalsın istemezsiniz eminim tavuğunuzun. Nar gibi kızarmış güzel bir tavuk olması gerekiyor bunun. Evet, biraz daha çektirelim o esnada. Yanında sos olarak veririz. Birazcık kekik. Zaten portakal koyduk içerisine. Ama biraz da limon kabuğu koymak lazım ki o da şimdi <laughs> kızarırken mis gibi bir koku versin. Şimdi aynı şekilde atacağız ama bu sefer kapağını kapatmadan. Bu esnada da artık yanında servis edeceğimiz kuşkonmazları pişirebiliriz. Kuşkonmazları bir parça zeytinyağı kullanacağım. Biraz tuz. Bir diş de sarımsak kullanmak istiyorum. Şimdi o zeytinyağını her yerine değecek şekilde şöyle bir parça harmanlayalım. Ve ısıtmış olduğumuz tavaya beyaz kısımları gelecek şekilde güzelce pişireceğiz bunları.
Şöyle arada sıkıştırarak. Bunlar pişerken bir parça daha limon kabuğu üzerine. Birazcık karabiber. Bu arada diğer sosumuza da bakalım. Evet, gördüğünüz gibi yavaş yavaş köpürmeye başladı. Şu anda iyice karamelize oluyor. Ve rengi koyulaşıyor. Bunları da bir spatula ile aslında şöyle bastırırsak her yerinin bu ızgaraya değmesini sağlayabiliriz. Evet, renginden anlaşıldığı kadarıyla bu kadar yeter bile. Şu bir parçada yeşil kısımları değsin ızgaraya diye şöyle bir çeviriyorum. Ondan sonra bu zeytinyağlı sarımsaklı kabın içine koydum. Şöyle bir sallıyorum ki iyice o bütün lezzetler birbirine karışsın. Tavuğuma bakayım o esnada ben bir de. Evet, harika. Şimdi çok yavaş yavaş aslında piştiği için ve kapalı alanda bir nevi buharda pişti. Üstüne de fırınlandı. O yüzden hem kızardı hem de şu anda yumuşacık olmuştur eminim. Ama bunu bir spatula daha yardımıyla alacağım.
Put it away and lock it. Keep the key in your pocket. Five spot back
Patatesler ve diğer sebzeler de bu tavuğun pişerkenki suyuyla iyice güzel piştiler. Onları şimdi bir tarafa alıyorum. Peki biberlerimizi de alalım. Aslında bunun dibinde kalan o yağ ve suyla beraber harika bir pilav yapılır ama onu da artık başka bir bölümde yaparız. Önemli olan yemeğin gerçekten her yerini kullanabilmek yaptığınız zaman. Şimdi kuşkonmazları da şu tarafa koyalım. En son olarak da kuşkonmazların üstüne bir parça kavrulmuş fındığım var. O da güzel bir doku versin. Biraz da şu patateslere koyalım ondan. Üzerine kekik ve en son bahsettiğim limon kabuğu. Bunu serpiştireceğiz. Harika oldu bu. Şimdi bu sosu da son olarak, yalnız tava ısınmış biraz. Şöyle üzerine, yanına güzelce döküyoruz. Mükemmel. Tam bundan bahsediyordum işte size. Misafirleriniz geldi veya evde 2-3 kişisiniz. Koyun bunu ortaya. Hem proteini içinde, hem nişastası patatesler, hem de çok güzel sebzeler. Tam bir ziyafet yemeği. Afiyet olsun.
Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça plus pour très longtemps.